Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizce ne yapacağız? Tabii ki de yine makarna yapacağız. Bu Eylül makarnayı çok seviyor değil mi Eylül?
Evet arkadaşlar, bu arada merhaba.
Biz makarnayı çok sevdiğimiz için ara sıra makarna yapıyoruz veya sadece makarna videolarını
Ve video çekiyoruz makarna.
makarna yaparken videoyu çekiyoruz. O yüzden çok fazla makarna videosu görüyorsunuz. Yoksa biz çok fazla yediğimiz için değil.
Bugün sizin bildiğiniz kıvırcık makarnalardan değil, çubuk makarna,
Spagetti, çubuk makarna spagetti yapacağız.
spagetti yapacağız.
Evet, biraz evet, suyumuz ısınıyor.
Şimdi suyumuz orada ısınıyor.
İçine yağ koyduk tavamızın, tenceremizin.
Siz illa bu kaşıkla yapmanıza gerek yok. Başka kaşıkla yapabilirsiniz.
Evet, herkes tahta kaşıkla yapabilir.
Ben sadece bu kaşığı seçtim o yüzden arkadaşlar.
Tamam, içine yağımızı koyduk. Şimdi suyumuzu ekleyeceğiz. Şimdi sıcak suyumuzu ekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Aa!
Şimdi altını yakıyoruz. Sıcak suyumuzu ekledik.
Evet arkadaşlar.
Ocağımız yanıyor. Tuz ekleyeceğiz.
Hadi ekleyelim o zaman.
Tuzumuzu ekliyoruz.
Çok tuzlu olmasın dayıcığım.
Yok, çok tuz.
Bu kadar yeterli.
Tamam, bir tutam daha atayım, birazcık daha.
Evet yeterli bence. Çünkü çok tuzlu olmasın.
Tamam, sen karıştır o zaman.
Evet arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım şu anda.
Karıştır bakalım.
Hemen olsun da tadalım diyorum. Ben tadmak istiyorum, size de göstereceğim. Tadarken.
Yerken video atmayalım ya. Arkadaşların canı çeker sonra. Değil mi? Canları çekmesin.
Çekmez ya. Değil mi arkadaşlar?
Canı çeker, boş ver bence.
Tamam ya. Başka bir videoda.
Evet, başka videoda bir yemeli video başka videoda yaparız.
Bizim bir tane evveli bir video karar verdik. Onu yapabiliriz, onu da yaparız.
Evet, o zaman görsün arkadaşlar da. Kaynayınca söyle, içine koyalım makarnalarımızı kaynadığı zaman suyumuz.
Arkadaşlar ben çok iyi bilmiyorum. O yüzden yani yakabiliriz.
Yok yok, ben yardım edeceğim, yaparız.
Yani herhalde.
Hallederiz.
Dayım da yüzünü göstermiyor. Bazı videolarda gösteriyor.
Tabii ben her videoda çıkmıyorum. Sen şu an ana oyuncu sensin. Makarnanın yarısını kullanacağız. İkimiz yiyeceğimiz için Eylül'le.
Ver dayıcığım.
Koy Eylül yavaşça.
Benim annem çalışıyor.
Tamam, yavaşça koy. Evet.
Şöyle üstüne birazcık dökersek daha iyi oluyor arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada.
Yavaş yavaş zaten yumuşayaraktan içine gelecek makarna.
Ama olsun arkadaşlar, siz yine de yapın. Daha hızlı olur. Daha hızlı.
Müdahale ediyorsun yani.
Tamam.
Benim dayım çok iyi bilmiyor.
Neyi çok iyi bilmiyorum ben.
Makarna yapmayı çok iyi bilmiyor.
Sen çok mu iyi biliyorsun makarna yapmayı?
Herhalde. Kızlar daha iyi bilmiyor mu arkadaşlar? Doğru söylüyor.
Yani bence erkekler her zaman en iyi
Erkekler birazcık üşengeçtir.
Bence en iyi aşçılar şu an dünyada hep erkekler.
Hayır.
Hep erkekler en iyi aşçılar.
Hayır, şu anda en iyi aşçılar bu aralar en iyi aşçılar kızlar, sonrasında erkekler gelecek ama.
Dünyada hep en iyi aşçılar erkektir. Böyle bir gerçek var ama.
Şu anda erkekler, artık diğer aya da kızlar oluyor.
Bilmiyorum yani artık o kadarını.
Arkadaşlar gelin, kameraman yaklaştır.
Bakın. Bakalım.
Erimeye başladı.
Evet.
Şöyle içine sokarsak daha iyi oluyor.
Tamam. Şimdi 10-15 dakika kadar pişirelim ve makarnamız hazır olsun. Kapağımızı kapattık ve 15 dakika bekliyoruz artık pişmesini. Eylül, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çok ayıp. Arkadaşları resmen manipüle ediyorsun. Arada böyle karıştırıyoruz yapışmasın diye.
Size de göstermek için açtım videoyu.
Evet, karıştırırken de görün diye.
Durdurmuştum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok güzel oldu ve herkese afiyet olsun. Görüşürüz. Bye bye.
Evet. Afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ve
Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun. İyi günler.
iyi günler.
Bay bay.
Bye bye.